Herkese güzel bir köy gününden merhaba arkadaşlar. Bahçemizdeyiz, kısıtlamada köyümüzdeyiz. Neler yapıyoruz? Çok güzel bugün. Ekskavatörümüz geldi. Bahçemizin içindeki kayalar falan vardı ya, dev kayalar, onları çıkarıyoruz. Artık bahçemiz dümdüz olacak. Bütün alanı ortaya çıkacak. Meyve ağaçlarımızı nereye dikeceğiz, kaç tane dikeceğiz, hepsinin yeri ortaya çıkmış olacak, belli olacak. Bir bakalım ekskavatör nasıl çalışıyor, size bir görün. Bu arada biliyorsunuz ata sporumuz e, iş makinesi izlemek. Siz de böyle kısa bir sürede olsa izleyin bakın. Nihayet geldi, şöyle bakın. Kayaları kamyona yüklüyor. Şu aşağı tarafta e, benim tel örgümün dibinde büyük bir çukur vardı. Oraya bir kısmını dolduracağız. Bir kısmını da arka tarafları bir yere atacağız ya da başka bir yere götüreceğiz. Şöyle alanımız tamamen ortaya çıkacak. Şu eski e, tuvaleti yıkacağız. E, biz kullanmıyoruz burayı. Daha sonra istersek yeni bir tane yapacağız. Zaten bir tane var içeride halihazırda. Kamyon gitti. Neyse ki durdu. E, şu arka bölümdeki şu duvarla örülmüş olan bölümü yıkacağız. Bunun molozlarını da o e, taşların üstüne dökeceğiz ki böyle bir düz olsun. Ondan sonra buralara biraz düzleyeceğiz. Şöyle bak, kayaların üstündeyim ben de. E, bunlar kalkacak komple. Alanımız tamamen ortaya çıkmış olacak. Çok güzel olacak o zaman yani. Şöyle ağaçlarımızın da sulama sistemlerini öyle bir yaptım ki ağaçlarımızın çok güzel oldu sulaması. Şöyle bu arada dün uğraştım, çekim falan yapmadım da şöyle bir bak, köklerini şöyle düzeltiyorum. O da çok güzel oluyor, çok faydası oluyor. Düzgün olsun dedim. Bir de telin dibine şöyle bakın. Etraftaki fazla toprakları dolduruyorum ki telin altından hayvan falan gelmesin. Arkadaşlar yıkım işlemleri devam ediyor. Kayaların hepsini temizledik. Şöyle bir alanımıza bakın nasıl geniş bir alan çıktı ortaya. Görüyor musunuz? Baya büyük. Şimdi önce şu arka taraftaki bölümü yıkacağız. Ondan sonra da diğer şu ahır bölümünün üzerine bir düşüneceğiz. Bakalım yıkalım mı yıkmayalım mı diye. Görün.
Arkadaşlar arka bölümden de kurtuluyoruz. Alanımız gittikçe büyüyor. Ne kadar moloz varsa, ne kadar pislik varsa, taş varsa hepsini topluyoruz. Götürüp orada yola dökeceğiz. Bir alana bakın nasıl olmuş. Alan ne kadar büyümüş görüyor musun? Yani rahat bir şu bölüme herhalde bir iki üç tane falan çıkar. Yeterli olacak gayet. İşte meyve bahçemiz burası. Alanımız bu molozlar çıktıktan sonra düzlenecek. Temizlendikten sonra. Bir de şu arada iki tane büyük kaya var. Tabii onlar çok çok büyük. Şey olacak durumda değil. Kalkacak durumda değil. Bu ekskavatörlerin kaldıracağı taşlar değiller yani. Onlar da doğal taş olarak kalsın dedim. Hiç karışmayayım. Yerinde kalsınlar. Ama alan öyle bir mükemmel oldu ki var ya, anlatamam. Ferahladı resmen. Buradan bir ev daha yapsan yani yine tıkanmaz. O kadar büyüdü. Büyük bir alan çıktı ortaya. Ağaçlarımızın da şöyle köklerini de yaptım bu arada. Köklerini düzelttim. Şöyle bak. Ağaçların etrafları da on numara oldu. Dün işte oruçlu olduğum için çok fazla çalışamıyorum. Ama dün şu uca kadar yaptım, bitirdim. Şimdi bugün de eğer hava serin olursa yine şuradan şöyle devam edeceğim o uca kadar. Neler çıkacak, nasıl olacak göreceğiz. Arkadaşlar temizleme işlemlerimiz bitti kayaları. Şu tarafta da bir bölüm vardı, orayı da e, yıktık. Bir de şu lavabo vardı burada. Ben ne kadar yıkmak istesem de izin vermediler yıkmama, kalsın. Bir tane yaparsan dışarıda ondan sonra bunu yıkarsın. Çok zor değil zaten. Küçük iş makinesi sürekli bulunuyor diye. Şimdi gerçek alanımız ortaya çıktı. Bayağı bir büyük. Şöyle bir göstereyim size boydan boya bir bakın. Sonra o kalem, kamelyamızı yapacağımız yerindeki kayaları da temizledik. Orayı da bir göstereceğim size. Düzelttik orayı da. Şöyle bir bakın etrafa. Görün ne kadar büyük bir alanımız var. Bu kulübeyi de yıkmadım. Bu da içinde tezek falan var. Odunluk falan olarak kullanılıyor. Bunun taşları lazım olacak bana. Onları kullanacağım.
Şu taraftaki toprağı da henüz düzeltemedim. Hava çok sıcak. Aşırı bir sıcak var. Ee, bir de oruç, yani hareket edemez duruma geliyoruz. Böyle bir yarım saat çalışıyoruz. Ondan sonra bütün enerji tükeniyor. Mecburen geri gölgeye kaçıyoruz. Böyle bir yürüyelim şu tarafa doğru, bir bakalım alanımıza arkadaşlar. Siz de bir görün şu kamelyanın o tarafa. Artık orası kamelya olarak kabul ediyoruz çünkü o kadar çok söyledik ki şimdi ee, bazı izleyicilerimiz diyecek ki hadi yapacaksan yap, yeter artık diyebilirler. Metehan, gitme oğlum, gitme, gel. Gel. Gel yavrum gel. Nereye gidiyorsun? Oğlum gelsene. Gel biraz oturalım gidersin, gel. Metehan da gidiyor. <laughs> Dedemin evine gidiyor. Ee, şimdi bazı izleyiciler diyecek ki yap artık yeter yani. elli keredir söylüyorsun. Her videoda vurguluyorsun. Vurguluyorsun kamelyayı. Şimdi öncelikle bir sonbaharın gelmesi gerekiyor. Bir şu yaprakların dökülmesi lazım. Ağacın e, bütün dallarının ortaya çıkması gerekiyor ki nereden, hangi dallardan budama yapacağız, onun bir kararını verelim. Bir de şekillendirme budaması da yapmam gerekiyor. Önce onu yapacağım. Ondan sonra ayaklarını dikeceğim. Yani sonbaharda yapmış olacağız büyük ihtimalle. Bakın şurada büyük kaya vardı. Onu buradan kırıcıyla kırmıştık. Temizledik. Şuraları da kepçeyle, şu ek, büyük ekskavatörle düzelttim buraları da. Bakın. Burada hep şişkin toprak falandı. Burayı da kazıttırdım. Bakın molozları görüyor musun? Bu taştan çıkan molozlar. Bayağı yordu beni. Çok yoruyor sürekli. Şimdi bir bostan tarafına da bir gidelim bakalım son olarak. Neler var? Neler olmuş? Bu arada malzeme de aldım. Dış kapı için, dış kapımız yok. Ee, dış kapıyı kendim yapıyorum. Bu arada onun da bir videosunu çekerim büyük ihtimalle. Neler yapmışım, neler almışım diye parçalarını. Şimdi ektiğimiz tohumlardan neler çıkmış onlara bir bakalım. Hmm.
Oo. Nasıl sebze yatağımız? Çok güzel bence. Arkadaşlar şöyle bir bakın. Oo. Ne kadar güzel. Salatalıklarımız çıkmış. Başka neyimiz çıkmış? Bakın. Bu da fasulyemiz çıkmış. Başka neyimiz var? Oo, bu da domates mi? Biber mi? Domates bu. Wow. Bu yerli domatesimiz de çıkmış. Çok hızlı. Çok hızlı. Daha sekiz gün mü oldu? Pazar. Bugün pazartesi mi? Bugün pazartesi herhalde. sekiz günde ne kadar hızlı çıktı bunlar ya. Düşünsenize. Bunlara ne kullandım onun da videosunu çekerim size. Ee, arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hava çok sıcak. Ben bir şu ağaçların altına geçeceğim. Biraz e, dinleneyim. Biraz dinleneyim. Çok sıcak, dayanamıyorum yani. Çok aşırı bir sıcak var. Durulmuyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğeni, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.